Batu bu ne? <laughs> Anladım abi. Yani dediğim gibi beni bu şekilde üzerime avukat yollayarak sindirmeye çalışmaları hiç hoş değil. Aynı zamanda dediğim gibi oyun hakkında ağzımdan kötü bir şey de çıkmadı şu ana kadar.
Oh yeah.
Hatırladığım kadarıyla belki çıkmış da olabilir.
Росомаха.
Çıksa da çok da ayıp değildir. Yani dediğim gibi istediğim oyun hakkında, istediğim ürün hakkında istediğim yorumu yapma hakkına sahibim. Sigarayı nasıl mı soktum hapishaneye? Kaçak baba.
Росомаха.
O yüzden velakül ki arkadaşlar bu konuda hiçbir şekilde geri adım atmayacağım. Daha önce geri adım attığım şeyler oldu tabii ki. Birisi bana hatalı olduğumu, yanlış olduğumu kanıtlarsa kabul edip özür dilemeyi de çok iyi bilirim ama burada özür dileyecek hiçbir şey olduğunu görmüyorum yani.
Oh yeah.
Hiçbir şey olmadığını görüyorum. O yüzden kesinlikle de özür dilemeyeceğim. O yüzden elinizden geleni ardınıza koymayın. Sevgili Wolf Team'i temsil eden avukat bey. Böyle de bir taunt olsun. Ne diyor Ferit? Wolf Team oynadım geldi mi dedim geçen gün. Dava ettiler beni. Şaka değil bu arada demiş. Gerçekten ciddiyim diyor. Evet Ferit, bu konu hakkında bir şeyler söylemek istersen yayına katılman sorun değil. Gıybet kanalınıza girdim sizin sunucunuzda. Bekliyorum. Yani dediğim gibi ben açıkçası bana gönderilen e-mailin içeriğini tam olarak gösteremesem de size örneklendirdikleri markayı kötülemeyle ilgili yaptığımı söyledikleri şeyleri gösterdim.
Alo.
Ve haksız bir, alo duyuyorum bir saniye döneceğim. Haksız bir baskı altında olduğumu düşünüyorum. Bu konudan dolayı da muzdaripim ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar manevi olarak. Yani
SC'de oyun durmuyor geri zekalı.
babayı yalnız koymayın. Dede dede.
Bu arada dava etmediler ama dava ettiler mevzusu şaka.
Sana da mı ihtar attılar?
İhtar yani dediler böyle böyle hukuki bir şeye başvuracağız. Gerçekten bu sebepten dolayı oynadım geldi mi dememden dolayı.
Evet, sana da göndermişler mi örnek olarak Ferit?
Hatta evet,
Bulup gönderebilir misin seni neden dava etmekle ikaz ettikleri şeyi bir gösterir misin Feritçiğim?
göndereyim göndereyim.
Şu anda merak içerisindeyim.
Gönder bakayım ne demişler.
Росомаха.
Ama çok komik bu.
Tamam, gönder.
Tamam. Al abi.
Evet, göstermeden önce söyleyeyim, bu Ferit'le alakalı bir şey. Benim yayınımla alakalı bir şey değil. Ferit'in bir tweet üzerindeki konuşmasıymış bu. Bakıyorum. Game and Play turnuvasının ikinci hafta oyunları hangisi olsun diye Game and Play bir soru sormuş. Daria diye bir insan tabii ki Wolf Team demiş. Ferit diye bir insan da oynuyorum şu an bak demiş. Bundan dolayı ihtar mı yediniz Ferit Bey?
Evet abi. Yasal talep ve ihtar.
Talep neymiş?
Talep ilgili şeyin silinmesi, kaldırılması bulunduğu ortamdan yazılı paylaşımın, görselin, içeriğin. Yoksa cezai işlemlerin derhal başlatılacağını bildiriyorlarmış bana.
Sen ne dedin bunun üstüne Ferit?
Ben de vurmayın abi. Hemen kaldırıyorum tabii ki yaptım.
Harbi mi?
<laughs> Hayır.
Ne yaptın?
Hiçbir şey yapmadım abi. Sonuna kadar dava edebilirsiniz istediğiniz yere dedim.
Anladım abi. Evet. Evet arkadaşlar.
Росомаха.
Bilmiyorum, biz bağımsız neyiz Ferit? Biz bağımsız içerik üreticisiyiz değil mi?
Evet abi.
Yani
Ben bu arada başka şirkette görmedim bunu ya.
ben şuna yoruyorum biraz da.
Gerçek.
Sözüm meclisten dışarı. Şu anda Wolf Team'den bahsetmiyorum. Hayali bir şirketten bahsediyorum diyelim. Bu şirketin adı Kurtgiller olsun. Şu anda farazi konuşuyorum. Mesela Kurtgiller şirketinde bir üst düzey çalışansın Ferit. Board'da oturuyorsun abi.
Evet.
Belki de Türk kafası sende oturmuştur işte. Etrafın yesmenlerle doludur. Kurtgiller şirketinin başındasın. Etrafın yesmenlerle doludur mesela. Herkes her dediğine tamam hemen yapıyoruz Ferit Bey. Koşuyoruz Ferit Bey. Kahveniz geldi Ferit Bey. Ah şeker koymayı unutmuşum Ferit Bey. Yenisini getireyim. Şimdi herhalde zannediliyor ki Kurtgiller şirketi, bu başka bir şirket tabii, benim kafamda uydurduğum bir şirket. Her yerde sözümüz geçecek. Her istediğimizi yaptırırız. Böyle mi acaba? Yani
<clears throat> Yani
paralel bir evrende Kurtgiller şirketi böyle mi çalışıyor acaba?
böyle abi demek ki yani etraflarındaki evetçilerden başkalarının da şey görüyorlar galiba. Hani bizde o zorunluluğu görüyorlar.
Evet.
Bizde sanki evet deme zorunluluğu görüyorlar galiba.
Demeyelim Feritçiğim.
Росомаха.
Abi <laughs> demeyeceğim yani. Sonuna kadar da demeyeceğim yani. Umurumda değil.
Evet.
Eğer adalet buysa onların görüşünde
Kurtgiller'den bahsediyoruz bu arada değil mi? Evet. Tamamen farklı bir şirket.
evet. Kusura bakmayın ama şeyin böyle adalete yani.
Evet. Kesinlikle.
Evet arkadaşlar, olay bu.
Neyse abi ben kaçıyorum. Yani öyle ufak bir söyleyeyim. Yeni geldim zaten abi.
Sanırım Game of Thrones izleyeceksiniz. Yoksa izlediniz mi? Dördüncü bölüm Ferit Bey.
Yok abi ya izlemedim de şimdi izleyeceğiz de şey kolumu ben düştüm az önce.
Kolun zaten yoktu.
1,5 saat önce falan kapıyı açmaya giderken yerleri silmiş yengem.
Kim? Evet.
Ya abimler buradaydı. Abimin karısı yerleri silmiş. Kaydım, düştüm kolumun üzerine, dirseğimin üzerine.
İyi misin?
İyiyim yani, yumuşak doku zedelenmesi oldu işte. Acile gittim.
Lan bir şey olmaz, ben de bir şey oldu zannettim.
Görmüşler biraz.
Hadi git yat. Hadi oğlum.
Bir şey yok yani. Onun bandajını yapacağım.
Geçmiş olsun.
Eyvallah kardeş.
Geçmiş olsun kardeşim.
Hadi iyi yayınlar sana.
Kurtgillere dikkat et abi. Eyvallah.
Eyvallah.
<laughs> Ya zaten çocuğun kolu yoktu, olanı da kırmış. <laughs> Şimdi evet arkadaşlar, olay tamamıyla bu yani. Kaçıranlar için isterseniz örneklendirmeleri tekrar verebilirim. Şu anda 11.000 kişi olmuşuz. Kaçıran bayağı bir insan vardır. Olay şu. Wolf Team adındaki şirketi temsil ettiğini iddia eden bir avukat beyefendi bana e-mail üzerinden yasal ihtar gönderiyor ve diyor ki Wolf Team ve bunun ürünlerini kötüleyen, kötüleştirme niteliğindeki eylem ve şirkete tecavüzden falan filan sizi dava edeceğiz diyor. Dava edeceği konuları da şuradan şöyle gösterebilirim. Wolf Team'in kanalına gidip ünlem Wolf Team JP lazım bana ver lütfen yazmışım. Birincisi bu. İkincisi Twitter statüsümü göstermişler. Bu Twitter statusumda da sevgili arkadaşlar, Türkiye'nin en iyi oyunu Wolf Team'in yayınında chat'e Jahrein yazarsanız 6000 saniye ban yiyorsunuz. İyi seyirler deyip chat'in linkini vermişim. Burada kesinlikle kötü bir amaç yok. İnsanları bu muhteşem yayını izlemeleri için burada bilgilendirmişim sadece binlerce takipçime. Bir de böyle bir gerçek var ki chat'e benim internetteki rumuzum olan Jahrein'i yazarsanız 6000 saniye uzaklaşıyorsunuz. Bu ilginç bir gerçekti. Bunu belirtmişim. Burada yani yalan yok, dolan yok. Bakın insanlar da denemiş ve Wolf Team'in chatinden 6000 saat ban yemişler. Hatta bug'ını bulmuşlar. Diyorlar ki Ahmet Sonuç yazarsan banlanmıyorsun. Bakın. Bakın orada Jahrein yazıp banlanmış adam. Bakınız burada yine aynı şekilde Jahrein yazan banlanıyor. Yani bu yalan değil, dolan değil. Olan bir şey yazmışım. Birkaç tane de video var. Mesela şöyle bir video var. Ekranları başında Bu videoyla ben Wolf Team'e saldırdığım söyleniyor.
Genç adam. Oh my god. Arkadaşlar kesinlikle Wolf Team yayınını baltalama gibi bir isteğimiz yok. Ülkemizdeki e-spor çarpışma. <laughs> Tempest. Bruce.
Burada da sanırım daha önceden duyduğum bir fıkraya gülmemden ötürü bir triggerlanma söz konusu.
<laughs> Evet, 11.600 kişi izliyor şu anda. <laughs> Evet, yani ben burada tek başına yayın yapan bağımsız bir içerik üreticisiyim. <laughs> Koskoca bir şirket neden bana kafayı takmıştır bilmiyorum. Aklıma tabii birkaç tane sebep geliyor. Bu işin biraz da geçmişi var. Ama onları şu anda açıklayamıyorum. Çünkü muhtemelen açacağım karşı davada kullanmak istediğim şeyler olacak, deliller olacak bunlar. O yüzden şimdilik örtbas edilmesin diye bu şeyleri gizliyorum, söylemeyeceğim. Ama bu işler o kadar kolay değil yani. Ben burada tek başımayım, tek kişiyim, şirkette çarpışamam falan diye düşünülüyor sanırım. Kesinlikle son damlasına kadar çarpışırım.
Doğduğun köydeki bütün çocukları şeytana
Bu çarpışmayı da tabii ki hukuki arenada veririm. Çıkarız paşalar gibi. Gideriz. Dava ederseniz. Buyurun edin bu arada. Ben istiyorum etmenizi. Çünkü böyle lafta kalmasın. Bakalım kim haklıymış, kim değilmiş. Ben bunu da görmek isterim açıkçası. Öyle yani. Bu saatten sonra ne olur onu da pek bilmiyorum ama %100 haklı olduğuma inanıyorum. Gerisini artık yasal yollardan mahkemede hallederiz. Antalya çocuğuyum. Her yerde kapışırım yani benim. O konuda herhangi bir şekilde sıkıntım yok. Evet, 80 milyon kişi Ahmet 70K şimdi alacak galiba. Mahkeme nerede olacak peki? Tarafsız alanda olması lazım. Bulgaristan'da olacak. <laughs> Türkiye'de olacak abi. Nerede olacak? Sakız Adası'nda olacak. Evet ya, moralim çok bozuk. Hakikaten yani kaç gündür bunu kafaya takıyorum. O yüzden karşı dava açmayı da düşünüyorum açıkçası. Ama onu da ayrıntılarıyla birlikte sonra size anlatırım yine ben davamı açtıktan sonra. Çünkü hakikaten çok rahatsız edici bir şey. Benim burada para kazandığım, ekmeğini yediğim bir yerdir Twitch ve şu anda tam zamanlı Twitch yayıncısıyım.
Ben bu Twitch yayıncılığını yerine getiriyorum. Bana söylenen şey bütün sosyal medya hesaplarım bu sebeplerden ötürü kapatılırmış. Twitch yayınlarım durdurulurmuş. Ulaşılmazmış. Bilmem neymiş. Yani bununla yasal ihtar olsun olmasın bununla tehdit edilmek hiç hoş bir şey değil. Hakikaten uykularım kaçtı yani. Kafaya da taktım ben bu işi. O yüzden bunu kesinlikle kimsenin yanına bırakmam yani.
Росомаха.
Bu istediği kadar büyük bir şirket olabilir. Sonuçta adalet, hukuk herkese işliyor. Biz de vatandaşız, bize de işleyecek abi. Gideceğiz orada söke söke hakkımızı da arayacağız yani.
Росомаха.
Bu kadar basit.